Ee, şimdi e, işin resmi muhatapları, yani e, nasıl diyelim, sürecin gidişatının temel ölçüsü işte mecliste kurulan komisyon, ondan gelen haberler böyle söyleniyor ama bir yandan da tabii ki e, e, Songül'ün de işaret ettiği gibi Kürt sorunu yüzyılı e, içeren, aynı zamanda bütün bölgeyi etkileyen, çoklu bağlantıları, çoklu kökleri, çoklu alanları olan bir sorun. Dolayısıyla çözümünde böyle geniş bir alanda ele alınması gerekiyor. Bu anlamda yani e, meclisteki komisyon e, ve oradaki kadın temsili, yine heyetteki kadın temsili, Reber Apo bunları çok önemsiyor. Zorluyor koşulları aslında ama bu yeterli mi sence? Yani e, sadece bununla ifade edilebilecek bir çözüm alanı ya da bir alandan bahsediyoruz, yoksa daha geniş kapsamda değerlendirirsek neler söyleyebiliriz?
Ya her şeyden önemlisi bu bir yılı aşkın süreç için değil. Aslında çok daha öncesinde hani kendi işte paradigmamızın kavramlarını, kuramlarını oluştururken de mesela demokrasiyi bambaşka bir yere koyuyoruz. Hatta kavramların hani o içi boşaltılmış, özünden kopartılmış kavramların hani o tekrar özüyle buluşması için demokrasi kavramını mesela başkan tarafından da doğrudan e, tekrar tekrar bu kavramların önüne getirildiğini, e, biraz bunu o kavramları toplumsal hani halktan çıkan bilgi anlam olarak yeniden demokrasiyle aslında ifade edildiğini biz e, çok uzun bir süredir aslında görüyoruz, anlamaya, anlamlandırmaya çalışıyoruz. Şimdi meclisin kendisi de e, ya da hani bu süreç açısından oluşturulan komisyon hani yansıması olarak da bizim baktığımız yer işte e, dahil olma, orada tartışma, işte kadınların görünür olması, e, bir şekilde hani e, karar verici pozisyonlara katılmaları aslında bu demokrasi tartışmasından bağımsız değil. Çünkü biraz daha hani demokrasi gerçekten ulus devletler elinde eğilip bükülüp aslında e, belli tekellerin e, yaratmaya çalıştığı demokrasi haline getirilmişken kadınların dahili biraz daha bu şeye dönüştürüyor.
Evet.
Demokrasiyi özüyle buluşturan ya da oluşumları, meclis gibi işte diğer taraftan komisyon gibi oluşumları e, biraz daha o demokrasi anlamıyla e, buluşturmaya dönük bir, bir konsepte giriyor bizim açımızdan da. Haliyle önemsemek gerekiyor. İktidarların kurdukları, oluşturdukları yerlerden değil, bizim bu iktidar karşıtı toplumsal hareketler ve bunların öncüleri olan kadınlar olarak aslında bu mekanlara yeniden anlam vermek, işte o özüyle buluşturmak için varlığımız da o zihniyetimiz de bir şekilde yansımak durumunda. Ama bugün baktığımızda tam da iktidarın kurduğu yerden bir prototip oluşturduğunu görüyoruz. Yani toplumdaki o ayrılıkçılık, kutuplaşma meselesi komisyonda da kendini gösteriyor. Yani işte görüyoruz mecliste de parlamenter sistem zayıflatıldıkça işte bir temsili Kuruma dönüştükçe aslında sistemin istediği şekli alıyor.
Hı hı.
İşte siyasi partilerin sadece kendilerini gördüğü ya da hani bir e, nasıl diyeyim, hani devlet şizofrenisine kapıldıkları ama günün sonunda toplumsal olan hiçbir şeye e, ilişmedikleri, dönüştürme gücü haline gelmedikleri. Mecliste, meclis komisyonunda da aslında biz biraz bunu gördük. E, bir, bir dinleme hali, yani zaten gençlerin ve kadınların e, davet edilme biçimleri, belki bunları hani ilerleyen dakikalarda daha ayrıntılı konuşuruz. İşte kendi kadınını yaratan, kendi gencini yaratan, işte kendi yığınını yaratan algı aslında bir şekilde o bu e, bizim demokrasiden doğru ele aldığımız yerlere e, kendine yakın olan davet eden, onunla tartışan ama onun bile sadece hani sözünü alan, yani konuşmasına izin veren ama bir eylem gücü haline getirmeyen bir ekseni oldu.
Evet.
Yani dil meselesi de oradaydı. Belki oradan da düşünmek gerekiyor.
Evet.
Yani kurulan dilin kendisi aslında e, yeniden işte egemenlerin arzularını, taleplerini e, üreten bir dil olarak sunuldu. E, bir sahici yüzleşme, o sahici yüzleşmenin dili olmadı. Diğer taraftan işte annelerin dili, e, Kürtçenin kendisi, ana dilin kendisi e, görünmez kılındı. Bütün bu hani demokrasi, dil, toplumsallaşma, kadın olarak bunlara katılma meselesi açısından da aslında meclis şimdiye kadar da elle tutulur bir şey e, yapmadı diyebiliriz. E, belki böyle başlamak iyi olur.
Peki, peki Ruşen, yani e, aynı zamanda yani bunun dışındaki alanlarda, yani çünkü demokrasiyi bir bütünen maalesef temsil edemiyor. Yani aslında esas işlevini yürütemiyor meclis. Bu herkesin bildiği bir şey. Fakat e, bir yandan bunu dönüş, yani bunu gerçek misyonuna kavuşturacak bir müdahil olma biçimini nasıl yaratabilirler? Mesela o diyelim ki o ikircikli ruh hali, doğru bir dil kurmak adına aşırı ikircikli olmak da bir sonuç yaratmıyor. Ama öte öte yandan onunla paralel, paralellikler arz eden bir müdahil olma alanları yaratma. Yani karşıt değil ya da onu boşa çıkaran ya da onun karşıtı olan alanlar değil, onun tamamlayıcısı bir toplumsal dalgalanmayı yaratma konusunda mesela özellikle kadın hareketi şahsında konuşuyoruz bugün. E, neler yapılabilir ya da neler yapıldı?
Bu, bu sürece aslında en hazırlıklı olan hani e, mücadele alanlarından bir tanesi kadınlar ve başta Kürt kadınlardı. Bunu açıkça ifade etmek gerekiyor. Biz e, daha başkanın açıklaması olmadan önce aslında belli yoğunlaşmalarla, tartışmalarla, çünkü özgürlük mücadelesi, eşitlik mücadelesinin kendisi aslında barış talebiyle çok iç içe giden bir yerden devam ediyor.
Hem işte Türkiye açısından, işte Bakur açısından hem de aslında dünyadaki kadın hareketleri açısından sürekli işte özgürlük, eşitlik, bunun kazanılacağı zemin olarak bir barış tahayyülünde bulunduk. doksanlardan bu yana mesela Türkiye'deki kadın hareketlerinin çizdiği tablo bu. Ama işte bu son müzakere süreci, barış ve demokratik toplum süreci diye tariflediğimiz süreçte aslında kadınlar meclis bildiği yerden, iktidarlar bildiği yerden gitmekte ısrarcıyken kendi toplumsal örgütlenmelerini oluşturmaya devam ettiler.
Hı hı.
Bu hem işte T J A açısından bunu söyleyebiliriz. Kendi eylem, etkinlik, farkındalık çalışmaları, işte kendi sistemini örmeye devam etme. Yani bir, bir yandan işte bilgiyi kuramı oluştururken diğer taraftan onu yaşamsallaştırabileceği e, mekanizmalar e, ve e, faaliyetler yürüttü. İşte en sonuncusu belki de en görkemli olanı üzerinden ifade edersek özgürlük yürüyüşünün kendisi, e, Umut Hakkı için özgürlüğe yürüyoruz e, yürüyüşünün kendisi aslında içine Kürdistan'ı alan, e, Türkiye'ye doğru ilerleyen o özgürlük mücadelesinin bir ayağıydı, bir parçasıydı.
Evet.
E, bunu daha önceleri de ifade etmiştik aslında bu yürüyüş e, sürecinde de. E, sadece yani hani toplumsallaşma meselesi, barışın toplumsallaşması, demokratik toplumun inşası meselesi ve en nihayetinde tariflediğimiz bütün bunlarla ilişkili olarak umut hakkı e, talebi e, aslında kadınların özgürlük, eşitlik mücadelesiyle doğrudan ilişkili dedik. Bunu yürüyüş boyunca aslında gidilen her yerelde kadınlarla buluşarak Kürt Kadın Hareketi gerçekleştirdi. Diğer taraftan ilişki ittifak boyutlarıyla, yani Türkiye'deki diğer kadın hareketleriyle yan yana gelme, barış talebini, özgürlük, eşitlik, Kürt
Hı hı. Aslında bu da kesintiye uğramayan bir süreç oldu Ruşen. Yani e, belki de çatışmanın, kopuşun en şiddetli olduğu zamanlarda bile kadın hareketi bu bağlantıları e, aslında kesintiye uğratmadan sürdürdü. Yani biraz da farkı buradaydı aslında biraz her alan açısından, sadece belki de Bakur açısından değil.
Çünkü şey var, az evvel söylediğim gibi yani kadınların özgürlük ve eşitlik talebi, Kürt kadınların işte kendi kimlik mücadelesi, kültür mücadelesi, bir bütün olarak baktığımızda işte yüz yıllık Cumhuriyet tarihinden beri sürdürülmeye çalışılan, hani karşı saldırıları sürdürülmeye çalışılan, yani kadınların sadece kendilerini mağdur olarak tariflemediği, özne olarak hani hakkın alınabilir bir şey olduğunu bilen bir yerden mücadelelerini sürdürmeleriyle de doğrudan ilgili. İşte doksan dörtte arkadaşıma dokunmayla başladı. Bugün geldiğimiz noktada barışa ihtiyacım var. Kadın inisiyatifiyle beraber aslında bir mücadele geleneğini sürdürdü.
Hı.
Yani Kürt Kadın Hareketi bir yandan kendi özgün özerk mücadelesini sürdürürken, kimlik, kültür hakları, varoluşuyla ilgili mücadeleyi sürdürürken bunu yalnız başına e, hani ne kazanılacak ne de sürdürülebilecek bir şey olmadığının farkındalığıyla devam etti. Bütün Orta Doğu'daki kadın hareketleri, dünyadaki kadın hareketleriyle aslında doğrudan temas halinde olarak bu mücadeleyi sürdürdü.
Evet.
Biraz da aslında mücadele deneyimi buradan geldi. Ama mesela e, bugün T J A olan ama daha önceleri Demokratik Özgür Kadın Hareketi olarak mücadelesini sürdüren işte Bakur'daki Kürt Kadın Hareketi'nin sadece Amed'de on altı tane kadın kurumu vardı. E, kayyumlardan öncesine kadar. Bu e, kadın kurumlarının tamamı mahallelerde toplumla iç içeydi. Tandır evlerinde, çamaşır evlerinde, işte e, kendi özgür okullarında, yani bir, bir bütünen aslında kadınların e, seferberlik haliyle toplumsallaşarak devam ettiği bir e, süreç yaşadık biz. Şimdi sen neyi geride bırakmalıyız, neyi almalıyız dediğinde bu örnekler aklıma geliyor.
Hı hı.
E, toplumsallaşma kısmı konusu tabii ki hani kuşku götürmez bir şey. O toplumsal yanımızın yeniden uyandırılması. Ama bununla beraber e, sistemleşerek devam etmek, yani e, bir bütünen bilinç, farkındalık, hani e, kadınlar, hani Kürt Kadın Hareketi içerisinde içinde hiyerarşi olmayan, e, sözün kurulabildiği, yanlışın cesaret, hani şey kork, korkarak hani içine kapanık bir şekilde değil ifade edildiği zeminlerde hep beraber örgütlendi. Şimdi bunun e, bu, bu kadar toplumsal bir şeye e, saldırı da bir o kadar büyük oldu. Hepimiz hani bunu farklı boyutlarıyla biliyoruz.
Evet.
Bugün işte müzakere süreci, işte daha doğrusu Barış ve Demokratik Toplum süreci içerisinde tartıştığımız hususlardan bir tanesi en işte e, siyaseti bilen, hafızası anlamına gelen, sokakta olan, hani o şeyin de oda varsa odanın da hakkını veren ama onu sokaktan kopartmayan zihniyet de aslında devletin saldırısına uğradı. Çünkü oradaki bilinci, özgürleşme iddiasını e, sistemin kendisi de görebiliyordu. Şimdi meselenin çok boyutu olduğu için bir bütünlük içerisinde düşündüğümüzde o öz örgütlülük, özgün özerk örgütlenmeye dair bilinç ve farkındalığın belki tutulması ve bunun yeniden canlandırılması kısmı bizi mevcut o ulus devlet sosyalizminden ayırıp demokratik toplum sosyalizmine doğru götürecek. Çünkü sahiden de Kürt Kadın Hareketi'nin hani hem dört parçada hem de aslında e, biraz daha enternasyonel anlamda çok ciddi deneyimleri var. İşte göç, göçe karşı politika oluşturan, ev içi şiddete karşı politika oluşturan, e, çocuk istismarına karşı politika oluşturan, bir de bekleyen değil. Herhangi bir işte devlet kurumundan bekleyen değil, doğrudan kendi içerisinde kendi öz gücüyle inşa eden bir deneyimi de var. İşte bugün aslında açtığımız bu komün tartışmasını o günlerden bağımsız görmüyoruz. Ya da görmemek gerektiğini e, düşünüyorum ben, öyle ifade edeyim. Çünkü oralarda da her bir kadın kurumu, her bir dernek, her bir kooperatif bir komün kültürüyle e, devam ediyordu. Yani biz böyle bir deneyimden geliyoruz.
Hı hı.
Komün bugün bizim yeniden üzerine hani çok ayrıntılı e, tartışmaktan ziyade biraz daha pratiğini yeniden e, canlandırmamız gereken bir deneyim e, açısından, hani mücadelemiz açısından, Kürt Kadın Hareketi'nin deneyimi açısından böyle bir yere denk geliyor bence.
Evet. Hı.
Yani biraz daha biz hangi odaklarla güçlüydük, nasıl da yol yürüdük, nasıl hani mücadele ettik, kendimiz yarattık. Yani o, o dönemler işte e, mesela devlet sistemi içerisinde şönümler vardı ama Kürt Kadın Hareketi'nin kendisi özgür e, yaşam alanlarını inşa ediyordu sığınma evleri yerine.
Hı hı.
Buralarda işte çalışanlar e, sistem üniversitelerinin son derece işte profesyonel sosyologları, psikologları değil, mücadele içerisinde dayanışmayla yaşamın e, sürdürülebilir, sorunların aşılabilir olduğunu e, gören Kürt kadınların kendisiydi. Ben o hafızayı yeniden canlandırma üzerinden bugünün komün tartışmalarına da bakılması gerektiğine inanıyorum açıkçası.
Evet.
Çünkü yani sistem çok boyutlu olarak zaten e, hani en azından kadın sistemi yeni bir sistem değil bizler açısından. İşte elli yıllık devlet saldırısı varsa elli yıllık da özgürleşen kadın sistemi de e, aslında e, var diyebiliriz. Ben buraları da hep beraber hatırlamamızın e, açıkçası önemli olduğunu düşünüyorum. Bugün de aynı şey geçerli. T J A bugün e, toplum içerisinde hücre hücre kadınlarla buluşarak, e, toplumsal örgütlenmelerini yaparak, bir de şey değil, hani hemen bir formal, hemen işte adı konulmuş bir şekle de sokmamak gerekiyor.
Yapıya kavuşmama.
O da pozitivizmin bir e, evet aha, bir yapılaştı mekanizma, evet, sistem evet, ama doğrudan bir yapılaşma gerçekten pozitivizmle de böyle hala iç içe olan tarafımız maalesef, öyle bir eleştiri belki ben de bize yapabilirim.
Evet. Evet.
Ama kadınların buluşup kendi kapılarının önünü beraber temizledikleri, bir erkek bir kadını bir evin içinde dövdüğünde ona karşı birlikte öz savunma oluşturdukları her alan kendi içinde komünleşen bir şey. Ve aslında Kürdistan toplumunda bu e, filizler hani büyüdüler.
Evet. Evet.
Gerçekten böyle bir kültür var ama e, içinden de geçirildiğimiz, belki bugün barış tartışmalarını da yeniden yapmamıza sebep olan şeyler köklerini aslında e, Kürt Kadın Hareketi'nin verdiği o toplumsal mücadeleden alıyor.